Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün anlık gelişen bir video çekme isteğiyle karşınızdayım. Bir de mikrofon kullanıyorum. Bana hep geri dönüşlerinizde sesimiz tam olarak gelmiyor, bir mikrofon kullanır mısınız falan demiştiniz. Ben de gördüm ki bu kulaklıklar takıp böyle video çektiğin zaman bir mikrofon etkisi gösteriyormuş. Dolayısıyla şimdi onu deneyeceğim. Eğer hala ses tam gelmiyorsa veya hani gerçekten mikrofon kullanmak daha iyi olur diyorsanız mikrofon alacağım. O yüzden lütfen bunu yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Video bugün çok daha farklı olacak bu arada. <laughs> Sporlu falan, ayakkabı falan videosu değil. Bugün Pandora'dan bir tane temizleme kiti aldım. Artık Pandora'da temizliği kendileri yapmıyorlarmış. Yani siz kendiniz yapmak zorundasınız. Dolayısıyla ben bir tane de charm aldım ya. <laughs> Şey dediler, haftaya zam gelecekmiş. <laughs> Artık bunun bir pazarlama taktiği olduğunu düşünüyorum. Öyle charm'ı bırakıyorum. Şimdi ben YouTube'da böyle birkaç video izledim nasıl olduğuna dair. Bu arada Pandora'daki çalışanlar da bana dedi ki zaten nasıl yapacağım, ne olacak falan dediğimde dedi YouTube'da video falan var, onu izleyebilirsiniz <laughs> dediler. Ben de dedikleri gibi video izledim. Sonra anladım herhalde. Yani videolarda bu arada acayip güzel oluyor. İnanılmaz güzel çıkıyorlar. Ama bakalım gerçekte nasıl olacak ben de bilmiyorum. Hatta işte şu temizleme kitiymiş. Şu da mendiliymiş. Mendiline de şöyle dediler. Gözlük bezi gibi bir şeyi var bence. Yani dokusu hiç kullanmadığım için orada dokunduğumda öyle bir his verdi bana. Almama gerek var mı ya? Bu biraz gözlük bezi gibiymiş dedim. Bizim muadilimiz yok falan dediler. Yani çok iddialı konuştular. Dolayısıyla ben de o kadar iddia bakalım boşa mı çıkacak veya gerçekten muadili yok kesin alın mı diyeceğim size bilmiyorum. O yüzden alıp bir denemek istedim garanti olsun diye. Bunun içinde de bir solüsyon su varmış. Zaten birazdan gösteririm. Başlamadan önce ben şeylerimi de göstereyim size. Bu işte yani bayağı kötü oldu, gözüküyor mu tam bilmiyorum ama gözüküyor bence. Yani bayağı kötüler. Bunları şey yapacağım şimdi. İkisini de temizleyeceğim anlattıklarına göre. Yani zaten buradan da çekerim ama solüsyonun içinde bir 4-5 dakika bekleme süresi varmış. O bekleme süresini de tabii ki video 5 dakika boyunca burada beraber beklemeyeceğiz ama o süreleri falan <laughs> ben yazarım. Zaten sizinle paylaşıyor olacağım.
Şimdi başlayalım. Bu arada işlemlerde şöyle söylüyor. Önce şunları tek tek çıkaracağız. Sonrasında solüsyonun içinde bekleteceğiz. Sonrasında bir temiz su, onu da şöyle göstereyim. Fırçası varmış içinde. Böyle bunları solüsyondan çıkarıp fırçalayıp temiz suya atıyoruz. Temiz sudan sonra da şöyle peçete var. Peçeteyle böyle şeyini alıp, ıslaklığını alıp sonrasında da o inanılmaz özel muadili olmayan <laughs> şeyle, mendille temizlemem gerekiyormuş. Şimdi o yüzden ben bunları çıkaracağım. Yavaş yavaş. O sırada da aslında bu videoyu kapatabilirim bence. Ya bu arada şey çok merak ediyorum ya. Bu orada şey satılıyor. Açıcı. <laughs> Hani şu kilitli şeylere açıcı. Ve şu anda 250 liraydı. Böyle ne bileyim, parmağınızı sokup açamıyor musunuz gerçekten? Yani ya da ona gerçekten 250 lira verip alan var mı? Yani bunu merak ettiğim için soruyorum gerçekten. Yani alıyor da olabilirsiniz tabii ki ama <laughs> hani gerçekten alıyorlar mı? Alıyor musunuz? Kim alıyor? Bu alanlar niye alıyor? <laughs> Eliyle açamıyor mu? Bunu gerçekten merak ettiğim için söylüyorum. Yoksa birazcık sanki saçma geldi ve Pandora'yı da zaten birazcık şey buluyorum. İşte yani her şeyi böyle <laughs> satalım gibi. Her şey paralı yani, aşırı falan. Yani bilmiyorum ya. Bunu lütfen bana yazar mısınız? <laughs> Bunu alıyor musunuz? Alanlar kimler? Şimdi ben ayırdım bunları şu şekilde işte. Su burada. Ha, şu kiti gösterecektim ben. İşte. Ay, tek elle açmak zormuş ya. Hı. O da şöyle bir şey işte. Bakın. Kadın bana mendil sattı. İçinden mendil çıktı. Bakar mısınız? Ay yazıklar olsun bu kadına ya Allah'ım. Siz sakın almayın. Şuna bakın. Ay bunu iade mi etsem ya, ne yapsam? Gördünüz mü işte? Aynısı ya, aynısı. İçindeki bunun aynısı. Ay, şok oldum ya. Aynısı gerçekten. Armada'daki Pandora'dan bunu iade etsen edilmez de yani sanki. Ay şok oldum şu an ya. Ay siz olsanız ne yapardınız ya şu an? <laughs> İade mi etmeliyim? Şu da minik fırçası. Bununla işte şey yapacağız. Solüsyon da bu. İşte şimdi açıp göstereceğim.
Yalnız kapalı hayret. Bir de onu da açsalarmış keşke ya. Şu an çok sinirim bozuldu. Bu mendil beni yıktı. Şöyle açıyorum biraz. Pembe bir sıvı şöyle. Açıyorum şöyle böyle. Pembe bir sıvı. Evet, videolarda da hep şunu gördüm. Bunun içine böyle kenarlarını yükleyeceğiz şimdi. Bakalım. Şimdi başlıyorum. Şunu çıkarıyorum. Bunu komple böylece atacağım. Şu şekilde pardon. Acaba bunu sadece tek atayım diyorum ben şöyle. Ya da şunları falan da atsam olur gibi. Şöyle.
Şöyle.
Her yerine gelecek şekilde üst üste koymuyorum ki çok fazla dağılmasın. Sonra kalanlarını da birlikte atarım. Şöyle. Şimdi 15.50. Şöyle göstereyim. Yavaşça bırakıyorum. Gördüğünüz gibi 5 dakika sonra açıp bakacağız. Ya bir şey söyleyeceğim. Ben bu mendil olayına bayağı bozuldum ya. Neden bana böyle yaptı? Yani neden sizce iki tane mendil olmalı? Yani içinden çıkıyormuş. Neden bana bir daha bunu aldırdı? Bu böyle kullanıp atılan bir şey mi? Değildir diye de düşünüyorum aynı zamanda. Bilmiyorum ya. Ne yapayım? İade mi edeyim sizce? <laughs> Ne yapayım ben bunu? Ya da böyle şey birine mi vereyim? <laughs> Kullanmak isteyen hiç açılmamış elimde. Sahibinden kullanılmamış. Pandora satayım. Ne diyorsunuz, alır mısın? Zamanımız doldu. Hadi bakalım. Yani bakalım nasıl olacak. Şimdi şuraya koyuyorum. Önce fırçalayacaktık. Fırçamız burada. Sonrasında suya atacağız. Sudan sonra kurulayacağız. Öyleydi herhalde. Aynen. Sonra diğerlerine, şunlara geçeceğim.
Şunun içine bakın ya. Resmen leş gibiymiş. Ama demek ki solüsyon iyi. Şimdi yani güzel bence. O yalnız bunlar bayağı fark etmiş. Klipsler. Şöyle gösterelim. Şunu koymadık. 3. Yani işte şu araları sadece pek şey olmamış gibi. Müthiş. Ama ana hatlarıyla sanki güzel gibi. Yani kendimiz de yapabiliriz evde böyle dikkatli kullanma kullanma. Yani o kirli kirli durmasından iyidir bence. Şimdi gelelim meşhur beze. Bez şöyle. Bu tarafıyla roz takıları yapıyormuşuz. Diğerleri için şu bezi şu orta kısmına koyacağım. Mesela işte şöyle koyup sonra hemen şu üstünü kapatıp şöyle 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 yapacağım. Bakalım. Burada ben biraz yaptım. Çıkan kire bir bakar mısınız? Sadece bir charm'dan çıkan kire. Yani güzel ama bu bana da yine iki tane şey satmasını, yani şundan bir tane daha satmasını açıklamıyor. Solüsyonun son haline bakın ya. Bence solüsyon çalışıyor. <laughs> Yani kit alınır ama şu alınmaz yani, almayın bunu. İçinden çıkıyor zaten bez. Ya şunun iğrençliğine bakar mısınız ya? Tiksindim. Ama güzel oldu gibi sanki.
Yaptım yani. Solüsyon çalışıyor. Mendili ye ama bir tane yeter. Ekstradan şunu almayın. <laughs> Şunu almayın. Ama güzel. Elime sağlık be. Bu arada bu da yeni aldığım charm. Şöyle yanına koyayım. Sanki inanılmaz fark etmiyor ama hafif şuralarını belki görebiliyorsunuzdur. Hafif siyahlıklar var. Ama ilk halini düşününce şu falan mesela bayağı parlıyor. Yani fena değil bence. Son hali de burada bir dursun. Bence güzel oldu. Görüyorsunuz. İyiyim yani. <laughs> Bana kalırsa en işe yaramayan şey şu. Neden var anlamadım hiç. Bir işe yaramıyor bence. Yani keşke bu ayrı satılsaydı ve almasaydık. <laughs> Ben de bilmiyorum ama genel olarak sevdim. Başarılı. Özellikle solüsyon. Yani içini bir gösterdim. Gerçekten iğrenç. Mendil zaten. Bu arada şu söyledim. Pembe kısmını da biraz kullandım ama pembesi çok şey olmadı. Yani içi daha iyi gibi. Yani şeyi de belki vermem yani o kadar <laughs> gösterdiği performansa ama yine de sizi enayi yerine koymalarına izin vermeyin. Hani parasından da değil aslında yani çünkü inanılmaz pahalı bir şey değil ama hani içinden yani mendil zaten içinden çıkıyormuş. Bunu belirt bana. Ben de alayım veya almayayım ikincisini, yani onu bana bırak. De ki yani böyle oluyor, hemen kirleniyor. İkincisini alabilirsiniz diye falan. Yani bilmiyorum, kendimi biraz enayi hissettirdi, üzdü ama yani herhalde iade etmem gibi. Çünkü sevdim, hani diğer takılarımda da kullanabilirim bunu gibi. Ama bilmiyorum, yarın <laughs> anlık bir kararla gidebilirim. Çünkü gerçekten ben ne bileyim sinirlendim işte. Enayi yerine konmak biraz üzüyor. <laughs> Neyse, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bence keyifli geçti. Yani memnun ayrıldık diyelim mendil dışında. <laughs> Öyle. Bir sonraki videoda görüşürüz.